Dikkat. Korku içerebilir. Abone olup like attıysanız başlıyor. Ya çok uyudum ya şu ağacın dibinde. Biraz kalkayım. O sesler nereden geliyor ya? O çığlık sesler nereden geliyor? Hayır, hayır kaçmam lazım. Hayır, dikene değiyordum az kalsın. Bu dikende kanlar mı acaba ya? Hayır, hayır, hayır. Son anda tutunum. Olamaz. Burada kim var acaba ya? Ben hiç kimse olmaz. Hayır. Son anda tutundum. Ay, ne yaptım ben? Hayır, hayır çıkamıyorum da. Hayır, çık. Bir daha beni ittirmemem lazım. Atlamam lazım. Bu korkunç sesler de nereden geliyor ya? Çıkmam lazım. Çık şuradan. Hemen backroom'a gitmem lazım. Olamaz, gidemedim. Birazdan canavar gelecek.
Aha, beni bekle. Şimdi senin gününü göstereceğim.
Sen de kimsin ya?
Ben seni öldürmek için hazırlandım. Ve şimdi seni öldüreceğim.
Bok öldürsün. Oğlum ben vampir bıyığım lan. Sen vampir bıyığı kolayca öldürebileceğini mi sanıyorsun ya? Ya bu kendini kolayca öldürebileceğini sanıyor ya. Oğlum ne kadar mal vallahi ya. Oğlum sen beni tanımadın mı lan? Oğlum sen beni tanımamışsın lan. Gel lan sen buraya. Nereye kayboldun oğlum? Ben şimdi seni öldürmez miyim? Gel lan buraya. Oğlum bak nereye kayboldun lan, çık. Yoksa birazdan buraya bomba atacağım. Son 2 saniyem var bak. Bombayı fırlatırım. Tamam hayır yapma. Ben şimdi senin ağzını açmam mıyım? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Bence arkadaş olalım bak. Tamam şaka yaptım. Yaptım. Aa, beni hayalet... Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, kaçmam lazım. Aa, buradayım. Tamam. En azından bir şey olmadı. Ben şunu bir kırayım. Artık boks olmam lazım. Vur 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 vur. Tamam. Hadi vur şunu. Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Vur şuna. Alışmam lazım. Alışmam lazım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte böyle. Adam gibi vurmam lazım. Vur. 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 Parçala. Parçala. Bu kadar yetmez. Bu kadar yetmez. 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 Öl. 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 Tamam. İşte bu kadar. Tamam ya, bu kadar kolaydı işte ya. Ben buraya nasıl ışınlandım? Ne oluyor?
Ben buraya nasıl ışınlandım ya? Bir şuradan geri dönebilirsem. Hayır! Olamaz! Ben buraya nasıl geldim ya? Arkadan beni en son biri etmişti ya. Ne oluyor? Ben nasıl çıkışı bulacağım şimdi buradan? Çıkışı bulmak çok zordur şimdi ya. Ben çıkışı nasıl bulacağım? Aramam lazım. Çıkışı bulmak çok zor olacak. Çıkışı ara ara bulamam şimdi ya. Nasıl arayacağım ben bu çıkışı? Ara, ara. Acaba dönmenin yolu var mı ya? Nasıl döneceğim ki? Acaba dönmenin yolu var mı? Vardır bence ya. Bir bak, evet, burada çıkış var bence, eminim ben. Bu Backrooms'u bilirim ya. Çok görmüşüm ama Backrooms nasıl gerçek olabilir? Olamaz. Ben böyle bir şeye nasıl düştüm? Hiç, tam filmlerde gördüm ama hiç böyle olmadı. Ay filmlerinde Backrooms vardı. Ben bunu gerçek değil diye düşündüm. Olamaz. Her şey gerçek. Yoksa bu planların hepsini yoksa oğlum gel lan sen buraya. Gel oğlum sen. Sen bana tanımamışsın. Neredesin lan? Çocuk Backrooms'a değil ya. Oğlum bu vampir bıyık yüzünden. Hepsi vampir bıyık yüzünden. Tabii ki de benim yüzümden. Şimdi ben seni şimdi ne yapayım da gör. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Aa, onu öldürdüm. Şimdi Backrooms'a geri dönmeyi, artık Backrooms'tan çıkmam lazım. Bu sonuçta öldü. Artık bir daha gelemeyecek. Ha, onu öldürdüm. Artık başımda öyle biri kalmayacak. Artık bu kadar sorun yaşamak zorunda kalmayacağım. Artık bu kadardı. Ya. İstediğim kadar eğlenebilirim. İstediğim kadar. Öldüğümü mü zannediyorsun? O ses neydi? O ses neydi? Ben ölmedim. Numara yaptım. O ses ne? Hayır, ölmemiş. Olamaz. Eğer filmin devamını istiyorsanız en az bu videoyu kaç like yapalım? En az videoyu bir 16 like yapalım. Da indirim yapıyorum. 14 like yapalım. 14 like aldığından yeni sezonu gelecek. Yani daha bu birinci sezon. İkinci sezon da gelecek. Ve herkese bye bye.